Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi bu kadar Ronaldo ve Galatasaray haberi, Sayın Başkan'a sorulan sorular, başkanın Ronaldo'yu kadrosunda kim görmek istemez açıklamaları, yani söylene söylene bir şeyi çok söylersen olurmuş misali. Yani Sayın Başkan Ronaldo'yu tamam artık alıyorum mu diyecek, yani bilmiyorum da işin esprisi bir yana, yani kim istemez ki Ronaldo'yu, herkes ister ama dediğim gibi doğru soru, Ronaldo'yu transfer edebilecek bir bütçe hazırlığı var mı? Ha diyor ki biz bu tip transferleri yapacak noktaya kulübü getirmeyi amaçlıyoruz diyor. O zaman demek ki o zaman şu zaman değil. Hazır değil demek ki Galatasaray.
Yani şu an için zor görünüyor gerçekçi olmak gerekirse ama yani evet, herkes Ronaldo'yu gör. Biz de çok isteriz. Keşke gelse Süper Lig'de herhangi bir takımda oynasa ve izlesek yani, düşünsene.
Kim getirirse getirsin. Marka değerinden tut katma değerine, geldiği takımın forma satışından kombinesine, izleme oranına.
Oralara hiç gelmeden zaten bir futbol sever olarak <laughs> istiyorsun.
Yani Ronaldo hangi takıma giderse gelsin, X bir takıma transfer olsun, o takımın hiç desteklemeyen, sempati duymayanlar da %100 Ronaldo'nun maçını izleyecektir. Yani atıyorum şimdi haberin üzerine konuştuğumuz için Galatasaray'a transfer olsa sence Fenerbahçeli bir spor sever, Beşiktaşlı bir spor sever Galatasaray maçını sadece Ronaldo için izlemez mi? İzler.
Doğru.
Ne yapacak acaba diye izler yani. Bu doğasında böyle. Böyle bir oyuncu gelirse elbette izler. Fenerbahçe'ye gelse Galatasaraylısı izler. Beşiktaş'ta gelse hem Fenerbahçeli hem Galatasaraylı izler. Herkes izler yani. Trabzonsporlusu da izler. Ronaldo'dan bahsediyoruz sonuçta ama dediğim gibi yani Okan Hoca'ya da Sayın Başkan'a da hocam ya da Sayın Başkanım Ronaldo'yu kadronuzda görmek ister misiniz değil. Ronaldo'yu transfer etmek adına ekonomik anlamda bir hazırlık var mı? Budur.
Gitme öğrencilerin üzerine.
Yani yok, ben öğrencileri demiyorum.
<laughs> Espri yapıyorum, biliyorum biliyorum.
Yani çünkü hep bu soru soruluyor. Sayın Okan Buruk'a da, Sayın Özbey'e de. Yok, hayır mı diyecek Okan Hoca? Yok ben Ronaldo'yu görmek istemiyorum.
Ya işte o öyle soruluyor yani. Yoksa herkes biliyor cevabı da.
Şenol Hoca kampta işte transferle ilgili ipucu verecek misiniz dediğinde evet vereyim, Neymar'ı istiyoruz, Ronaldo'yu istiyorum.
Hı.
Ama şimdi burada fazla da konuyu açmayalım. Boşta olan bir oyuncu değeri artmasın falan demişti mesela <laughs> yani. Ama görmek istemiyorum diyecek teknik adam bir Erik ten Hag herhalde. O da zaten istemediğini ifade etti ve gönderdi takımdan.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'ın genç yıldızına İspanyol kancası. Galatasaray altyapısından yetişen ve kısa süre içerisinde teknik ekibin gözüne girmeyi başaran genç kaleci Avrupa'nın önemli kulüplerinin transfer listesine girmeyi başardı. Muslera'nın yedeği Okan Kocuk, Dünya Kupası arasında oynanan hazırlık maçlarında hatalı goller yiyince teknik direktör Okan Buruk 18 yaşındaki kaleci Jankat Yılmaz'ı Adana Demirspor maçında sahaya sürmüştü. Genç kaleci Adana Demirspor maçına kötü bir başlangıç yapsa da sonrasında ortaya koyduğu performansla büyük alkış topladı.
Galatasaray'da Uruguaylı tecrübeli kaleci Muslera sarı kart cezalısı olduğu için İstanbulspor maçında forma giyemeyecek. Onun yerine Okan Kocuk ya da Jankat Yılmaz görev alacak. Sarı Kırmızıların altyapıdan çıkardığı yeni yıldızlardan Jankat'ın La Liga ekiplerinden Celta Vigo'nun radarında olduğu belirtildi. İspanyol temsilcisinin genç eldiven için scout görevlendirmesi yaptığı ortaya çıktı. Celta yetkililerinin sezon sonuna kadar genç kaleciyi izlemeye alacağı ve sezon sonunda Galatasaray'ın kapısını çalacağı da gelen bilgiler arasında. Türk milli takımının alt yaş kategorilerinde 11 kez forma giyen Jankat, kariyeri boyunca 38 karşılaşmada görev aldı. Icardi de kararını verdi. Son olarak Süper Lig'de Beşiktaş ve Başakşehir'e karşı oynayan Galatasaray'da Icardi attığı goller ve yükselen performansıyla dikkat çekmişti. Sakatlığı nedeniyle uzun süredir gündemde bulunan Icardi, sarı kırmızılı takımdaki kaleciyle ilgili kararını verdi. Galatasaray'da kiralık forma giyen veya bir senelik opsiyonlu kontrat yapan futbolcular mutlu ve devam etmek istiyorlar. Sarı Kırmızılar'da şüphesiz durumu en çok merak edilen isim olan Icardi ile beraber yine kiralık olarak forma giyen Rashica önümüzdeki sezonda Galatasaray'da devam etme düşüncesinde olduklarını kulüp yetkililerine söyledi. Özellikle Icardi'nin kendisine gösterilen yaklaşımdan dolayı çok etkilendiği ve oyuncunun Galatasaray'da kalması için bu durumun çok büyük fırsat olduğu bildirildi. Yine Rashica'nın da Galatasaray'da devam etme arzusunda olduğu ve bonservisinin alınmasını beklediği kaydedildi. Galatasaray'da bir senelik sözleşme imzalayan ve ikinci senesi opsiyona bağlı olan Mertens ve Mata gibi isimlerin de devam etme arzusunda olduğu kaydedildi. Sarı Kırmızılı takımda Seferovic dışında kiralık olarak forma giyen isimlerden kimsenin mutsuz olmaması ve kariyerlerini burada sürdürme isteği Florya'daki büyük değişime bağlanıyor. İtalyanlardan Torreira'ya yakın markaj. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek de Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur da son açıklamalarında bazı futbolcularına teklif geldiğini dikkat çekmişti. Sarı Kırmızılar'da 3 futbolcunun talibi çok. Bu isimler Nelsson, Sacha Boey ve Lucas Torreira. Nelsson'a sezon başından bu yana Sevilla talip. Boey ise Fransız kulüplerinin kadrosuna katmak isterken Torreira için Serie A'dan resmi teklif gelmiş durumda. Galatasaray ise şampiyonluk hedefi nedeniyle ilk 11'in başarılı isimlerini Ocak ayında bırakmak istemiyor. Galatasaray'ın önceliği transfer geliri değil, şampiyonluk. Bunu da oyuncularına ilettiler ve şampiyonluğa ulaşmak adına onlara güvenlerini, ihtiyaçlarını dile getirdiler.
Di Maria Juventus'un teklifini reddetti. Sezon sonu serbest. Yıldız transferlerine devam etme kararı alan Galatasaray'ın gündemindeki son isim Angel Di Maria oldu. Sarı Kırmızılar Arjantinli Yıldız için araştırmalara başladı. İtalya'dan ise Sarı Kırmızılara bir iyi bir kötü haber geldi. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Juventus Sportif Direktörü Cherubini ile Di Maria'nın menajeri Dünya Kupası sonrasında sözleşme yenilenmesi için masaya oturdu. Juventus, Di Maria ile sezon sonuna biten sözleşmesini 2024'e kadar uzatmak istedi. Sözleşmenin içine artı bir yıllık opsiyon da koymak istediler. Ancak Di Maria anlaşmayı kabul etmedi. İddiaya göre yıldız oyuncu ülkesine dönüp kariyerinin son dönemini Arjantin'de geçirmek istiyor. Fakat dediğimiz gibi bu sadece bir iddia. Futbola doğduğu kentin takımı Central'de başlayan Angel Di Maria 2007 yılında 8 milyon euroya Benfica'ya transfer olmasından beri Avrupa'da kariyerini sürdürüyor. Cristiano Ronaldo da imzayı atıyor. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr, Ronaldo'nun transferini tamamlamak üzere. Marca gazetesinde yer alan habere göre Suudi Arabistan temsilcisinin Portekizli Yıldız'ın transferini kısa sürede tamamlamaya hazırlandığı belirtildi. Marca, 5 Aralık'ta duyurduğu gibi Ronaldo'nun yine yıllık 200 milyon euro alacağını aktardı. Ronaldo'nun Al Nassr ile 2030'a kadar sözleşme imzalayacağı, bunun 2,5 yılının futbolcu olarak olduğu ifade edildi. 37 yaşındaki futbolcunun bu süre sonrası Suudi Arabistan'ın 2030 Dünya Kupası'na ev sahipliği konusunda futbol elçisi olarak görev yapacağı öne sürüldü. Öte yandan Ronaldo'nun elçi olarak görev yapacağı dönemde futbolcu olarak alacağı yıllık 200 milyon eurodan daha fazla kazanacağı kaydedildi. Ronaldo bu sezon United'da teknik direktör Erik ten Hag ile sorun yaşamış ve Dünya Kupası öncesi yıldız futbolcunun sözleşmesi feshedilmişti. Sergio Oliveira, orta sahanın kralı. Dört büyüklerin bu sezon ilk 14 haftalık periyotta orta saha performanslarının analizinde Galatasaray'ın Portekizli oyuncusu Oliveira'nın performansı oldukça dikkat çekti. 90 dakika başına başarılı kilit pas ve asist beklentisinde Portekizli oyuncu dört büyüklerin orta sahaları arasında açık ara farkla ilk sırada yer aldı.